Kendimi seviyor ve kabul ediyorum. Bedenim, zihnim ve ruhum uyum içinde çalışıyor. Kendime değer veriyor ve saygı duyuyorum. Hayatımı sevgi ve huzurla yaşıyorum. İçsel huzurum, dış dünyama yansıyor. Kendimle bağlantım her geçen gün güçleniyor. Kendime karşı nazik ve anlayışlıyım. Tüm yanlarımı sevgiyle kabul ediyorum. Kendimle barış içinde bir yaşam sürüyorum. İçimdeki ses, bana her zaman doğru yolu gösterir. Kendimle uyum içinde olduğumda hayatım kolaylaşır. Bedenimi ve ruhumu onurlandırıyorum. Kendime sevgi dolu bir şekilde davranıyorum. Her geçen gün kendimle daha uyumlu hale geliyorum. İçsel dengem, bana güç ve huzur getirir. Kendimle bağlantı kurmak bana huzur verir. İçimdeki potansiyeli sevgiyle keşfediyorum. Kendime olan güvenim her geçen gün artıyor. Hayatımı kendi ritmime göre yaşıyorum. Kendime karşı şefkatli olmayı seçiyorum. Duygularımı sevgiyle kabul ediyorum. Kendimi olduğum gibi seviyorum. Her şeyin en iyisini hak ediyorum. Kendimle kurduğum ilişki sevgi ve anlayışla doludur. İçsel rehberime güveniyorum. Kendimle uyum içinde olmak hayatıma huzur getirir. Kendi değerimi biliyor ve onurlandırıyorum. Kendimi her haliyle seviyor ve kucaklıyorum. İçimdeki sevgi tüm varlığıma yayılıyor. Her yeni gün kendimi daha çok seviyorum. Kendimle uyum içinde olduğumda daha güçlü hissediyorum. Kendi mutluluğum için sorumluluk alıyorum. Bedenim, zihnim ve ruhum bir bütün halinde çalışıyor. İçimdeki ışık her zaman bana rehberlik eder. Kendimle olan ilişkimi her geçen gün güçlendiriyorum. Kendime verdiğim sözlere sadık kalıyorum. Düşüncelerimi sevgi ve anlayışla karşılıyorum. Kendimle olan bağım, hayatımdaki her şeyi güzelleştirir. İçimdeki huzur, hayatımın her alanına yayılır. Kendimle uyum içinde olmak, bana mutluluk getirir. Kendimi tanımak ve anlamak için zaman ayırıyorum. İçimdeki gücü sevgiyle kabul ediyorum. Kendimle bağlantı kurduğumda huzur buluyorum. Kendime karşı nazik davranmayı hak ediyorum. Duygularım, benim bir parçam ve onları sevgiyle kabul ediyorum. Kendime karşı dürüstüm ve bu beni güçlendiriyor. Kendi ihtiyaçlarımı sevgiyle karşılıyorum. İçimdeki denge, hayatımın her alanını güzelleştiriyor. Kendimle uyum içinde olduğumda, tüm dünya benimle uyum içinde olur. Kendime duyduğum sevgi, hayatımı güzelleştiriyor.